Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimin arabası bozulduğu için ona bir araba yapacağız. Arkadaşlarımla birlikte bu arabayı yapmak için kullanacağımız malzemeler: bir pet şişe, 2 pipet, 2 tane çöp şiş, makas, bir balon ve 4 tane de kapak kullanacağız. Yapıştırmak için de bant veya silikon tabancası kullanabilirsiniz. Ben şimdi tekerleri yapacağım. Şimdi diğer malzemelerimizi kaldırdıktan sonra tekerleklerimizi yapabiliriz. Bunun için tekerleklerimizi delmemiz gerekiyor. Ben delmek için küçük bir tel yardımıyla çakmakla ısıtıyorum. Çakmakla ısıttıktan sonra kapağın ortasından deliyorum. Bu şekilde deldikten sonra çöp şişimizi ortasından geçirebiliriz. Daha sonra pipetlerimi birazcık kısaltıyorum. Şimdi birleştirme işlemine geçebiliriz. Kapağımızı çöp şişe geçiriyoruz. Daha sonra bir pipeti ortasından geçiriyoruz ve diğer kapağımızı da kapatıyoruz. Böylece ilk tekerleğimiz tamamlanmış oluyor. Diğerini yapmak için de aynı işlemleri uyguluyoruz. Bunu geçiriyoruz. Pipeti geçiriyoruz ve kapakla tekrar kapatıyoruz. Bu şekilde arabamızın tekerleri olmuş oldu. Arabamızın geri kalan aşamalarını görmek istiyorsanız izlemeye devam edin.
Şimdi yapmış olduğumuz tekerlekleri gövde olarak kullanacağımız pet şişeye yapıştıracağız silikon yardımıyla.
Tekerleklerimizi birleştirdikten sonra arabamızın motoru olmadığı için motor yerine balon kullanacağız. Bir pipet ve bir balon alıyoruz. Pipetin ucuna balonu şu şekilde yerleştiriyorum. Ardından sabit durması için bantlıyorum. Bir makas yardımıyla kesiyoruz.
Böylece sabit kalmış olur.
Balonumuzla pipetimizi birleştirdikten sonra pipetle arabamızı birleştiriyoruz. Şu şekilde.
Pipetimizi arabamızla birleştirdikten sonra şimdi ise arabamızın hareketini gözlemleyeceğiz. Haydi hep beraber arabamızın hareketini gözlemleyelim.